Şu anda Yassıbağ Göleti'ndeyiz. Bir yandan da dilerseniz Gülnar'ın tarihinde şöyle bir gezinelim. Gülnar'ın tarihi Hititlere kadar dayanmakta. Daha sonrasında ise bölgede sırasıyla Asurlular, İranlılar, Mısırlılar ve Romalılar varlık göstermiş. bin dört yüz altmış bir yılında Silifke ve Mut ile birlikte Gülnar'da Fatih'in komutanlarından Rum Gedik Ahmet Paşa tarafından Osmanlı yönetimine katılmıştır. Gülnar'ın bugünkü halkı ise bin iki yüz otuz yılında Orta Asya Balkeş köyü kıyısındaki Gülnar'a göç ederek bu çevreye yerleşen Türkmenlerden oluşur. Evet, Gülnar bin dokuz yüz on altı yılında Mersin'e bağlı bir ilçe olmuştur. Şimdi arkamda Yassıbağ Göleti'ni görüyorsunuz. Bu bölgenin tarımsal kalkınmasında lokomotif görevi üstlenecek çok önemli bir proje. Bu projenin hayata geçmesiyle bin iki yüz yetmiş dekarlık alan e, tarıma uygun hale getirilmiş olacak. Yani bölge ekonomisine çok büyük katkı sağlayacak bir yatırım söz konusu burada. E, ufacık bir güneş aralığı görünce hemen Yassıbağ Göleti'nde soluğu aldık. E, ara ara böyle yağış arasında e, yakalamaya çalışıyoruz doğru görüntüleri. Evet, Gülnar seyrimize devam ediyoruz.
Evet, şimdi de bir doğa mucizesine daha şahit oluyoruz. Gülnar Tırnak Mahallesi Yumuk Sıralı Şelalelerindeyiz. Vakit bir hayli geç. O yüzden e, bu güzelliği yeterince göremeyebilirsiniz. Kamera kadrajı yeterince sizi bilgilendirmeyebilir ama ben kısaca söyleyebilirim ki tek kelimeyle muhteşem bir yer. Eğer Gülnar'a gelirseniz bir gün mutlaka ve mutlaka burayı gezmelisiniz. Evet, şimdi bizi Yumuk Şelalelerini gezdiren Mustafa Yılmaz Bey'e teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim sizin için, buraya getirdiğim için. Ben zaten buranın Tırnak Köyü'nün bundan yirmi sene, yirmi beş sene evvelki muhtarıyım.
Peki şey soracağım, burada kamp kuranlar falan oluyor mu?
Olur, çok olur. Buradan kamp kurmak için işte yazın geleceksin, kışın değil. Şimdi şu mevsimde kamp kurulmaz. Çünkü her yer yağmur yağıverdiğinde suya kapılırsın gidersin. Yazın geliyorlar, bura, bu de, o geldiğimiz çayırlı yer var ya, düzü.
Evet, evet.
Oraya yirmi otuz tane kampı kuruyorlar, gece gündüz burada kalıyor bir hafta. Yiyeceği içeceğinden arabaları, vasıtaları geliyor bura. Oradan geldiğimizde buradan vasıtalarıyla gidiyorlar günlere, yiyeceğini içine alıp geliyorlar. Burada yiyip yatıyorlar. Ve de çok güzel bir yer. Bunu elli sever ama milletimize, ama büyük kişimize, ama devletimize önerdik. Yalnız bir el atan olmadı. Görüyorsun.
Şey mi, yol anlamında değil mi?
Yol anlamında da şimdi o dediğimiz inin önünde yere kepçe girse de güzelce yol yapsa, vasıtamız orada inse yürümese olma mı? Ha, orada yolu yapsa, vasıtamız inse bineriz geliriz. Vatandaş pikniğ etmek için arabasını getirir oraya indirir. Pikniğini eder, bir hafta on gün kalır gider. Ve suyun gözü ta buradan yüz yüz elli metre bilemem iki yüz metre ta yukarıda. Onlar daha güzel de yalnız karanlık çöktü.
Evet, olsun, yine de e, çok güzeldi.
Heh.
En güzel tarafı da düşünsenize, trafik yok, gürültü yok, insan e, sesleri yok.
Trafik yok.
Sadece alabildiğine uçsuz bucaksız ağaçlar, sarısıyla, yeşiliyle. Bence herkes bir gün buraya mutlaka gelmeli diye düşünüyorum.
Yani
Gülnar seyrimizi bugün burada noktalıyoruz. Yepyeni seyirlerde buluşmak dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.